Geldi bizim fav otistik.
Abi. Amin güzelmiş abi.
Ne diyor oğlum?
Aa, teşekkür ederim. Senin de olur inşallah.
<laughs> İnşallah abi.
Senin de olur inşallah, amin.
Turkcell değil mi abi burası? Aynen. Abi geçen odadaydım da şöyle. Bu ne abi?
Yakında döverler bunu.
Abi odadaydım. Odana sesler gelmeye başladı. Ne yapıyormuş yani şimdi? Sağ çek polis, yere yat.
Kimi görse salça oluyor.
Abi ya balık alacağım bir yer var mı burada ya? Balık alacağım bir yer var mı abi ya?
Balık?
Evet.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Üç gündür gülmüyordum, seri bozuldu ak.
Nerede abi?
Balık mı istiyorsun?
Evet. Bu bir soygundur abi.
Kaldırdım elleri abi.
Abi kart geçiyor mu? Geçiyor mu abi? Böyle.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Sosyal anksiyeteyi yemiş.